Dokuz Işık Doktrini, Alparslan Türkeş tarafından Milli Doktrin Dokuz Işık olarak ortaya konulan ülkücülüğün ana ilkeleridir. Dokuz Işık Doktrini 1965'te Cumhuriyetçi Köylü Millet Partisi CKMP'nin, 1969 yılından itibaren de Milliyetçi Hareket Partisi MHP'nin programının temelini oluşturur. Alparslan Türkeş bu tezini başta kapitalizm, liberalizm ve komünizm olmak üzere yabancı doktrinler ve yönetim sistemlerine karşı bağımsız son Türk devletlerini koruyabilmek için milli bir görüş etrafında birleşmek için ortaya koymuştur. Dokuz Işık Doktrini içindekiler: 1. Milliyetçilik, 2. Ülkücülük, 3. Ahlakçılık, 4. İlimcilik, 5. Toplumculuk, 6. Köycülük, 7. Hürriyetçilik ve şahsiyetçilik, 8. Gelişmecilik ve halkçılık, 9. Endüstricilik ve teknikçilik olarak sıralanmaktadır.